Prizmalar alt ve üst tabanları birbirine eş ve paralel çokgensel bölgelerden oluşan, yan yüzleri ise dörtgensel bölge olan uzay parçasına prizma denir. Tabanlarının şekillerine göre isimlendirirler. Üçgen prizma, kare prizma, dikdörtgenler prizması. Prizmaların yanal yüz sayısı bir tabanındaki çokgenin kenar sayısına eşittir. Burada bize bakın taban ayrıtını, üst tabanı, yanal yüz, yanal ayrıt ve alt taban. Benim tabanım üçgense üçgen prizma, kare ise kare prizma, dikdörtgense dikdörtgensel prizma olarak ne yapılacak? Adlandırılacak. Bir prizmada aynı yüze ait olmayan iki köşeyi birleştiren köşegene cisim köşegeni denir. Cisim köşegenleri prizmanın yüzeylerinden geçmezler. Prizmanın iç bölgesinde kalırlar. Burada bakın bize cisim köşegeni formülü verilmiş. Hemen şurada göstereyim ben size. E'nin karesi A kare artı B kare artı C kare olur. Bakın şu yüzey dik olduğu için aslında burada A kare artı B kare bize F'nin karesini verir. Aynı şekilde C kare artı F kare de bize E'nin karesini verir. Buradan cisim köşegenini bulmuş oluruz. Prizmanın bir yüzeyinden geçen köşegene yüzey köşegeni denir. Bakın prizmanın bir yüzeyinden geçen, yani şu alt taban yüzeyinden geçen şu uzunluğa biz ne diyeceğiz? Yüzey köşegeni diyeceğiz. Bakın yüzey köşegeni diyeceğiz. Bunu nasıl bulacağız? F'nin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesinden bulabiliriz. Yandaki şekilde verilenlere göre AN cisim köşegeninin uzunluğunu bulalım. Tamam. Tabana baktığımız zaman tabanımız dikdörtgen. Burası 3 birimse hemen buraya yazıyorum. Burası da 3 birim. Burası da ne olacak? 4 birim olacak. O zaman burayı bağlarsam bakın A'dan C'ye bir köşegen çizersem bakın burası dik üçgen olduğundan 3, 4, 5 üçgeni oluştu burada. Peki. Bakın şuradaki şurayı bakın kesikle gösterdiğimiz yer N'den C'ye doğru. Burası ne kadar? 12 birim uzunluğunda. O da buraya dik olduğuna göre 5, 12 bakın şöyle 13 üçgen oluştu. Dikkat ederseniz yani şöyle göstereyim. Şöyle oldu. Burası 12 santim, burası 5 santim, burası da ne olacak? 13 santim olacak. Bu da kime eşit olacak? AN eşittir 13. Prizmanın alt ve üst tabanları birbirine paralel ve eştir. Bakın burada üst taban ve alt taban gösterilmiş. Bunlar birbirine paraleldir ve bunlar birbirinin aynısıdır. Yani eştir. Yanda yine bir tane şekil verilmiş ve bize bu şekildeki taralı bölgenin yani dikdörtgenin alanını soruyor. Ben hemen tabanıma bakın. Tabanım dikdörtgen. Bakın şurası benim için diktir. 3, 4 özel üçgenden burası da ne olacak? 5 olacak. Bakın burası ve burası birbirine dik. Burada bir yine dikdörtgen oluştu. O zaman alan ne olacak? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 6 çarpı 5'ten burası ne olacak? 30 birim kare olacak.
Prizmanın yan yüzeyleri dikdörtgendir. Hemen ben bir tanesini göstereyim. Bakın şurası bizim yan yüzeyimizdir. Bir tane kısa kenardan ve bir tane bakın şurası uzun kenarı, şurası da onun kısa kenarı. Kısa ve uzun kenardan oluşan bir dikdörtgendir. Yanda yine bir şekil verilmiş. Bizden AEF üçgeninin yani AEF dik üçgeninin alanı isteniyor. Peki şimdi kenarlar burası 8 birim, burası 6 birim, yükseklik 6 birim. Benim ilk gözüme çarpan bakın şurada dikkat ederseniz kırmızıyla gösterdim. Bakın bir kelebek benzerliği var. Yani benim bu uzunluğum da 8 birim. Ondan sonra şu tabandaki uzunluğum da 8 birim. O zaman burası ne olacak? 1'e 1 parçalayacak. Burası da 1'e 1 bölünecek. Peki burası yani MB uzunluğu 6 santimse şuradaki yükseklik mecburen temel benzerlikten yani 1'e 2 oranından burası da ne olmak zorunda? 3 santim olmak zorunda. Burada problemimiz var mı? Hayır. Oranlamayı gördük. Şimdi oranlamayı gördükten sonra devam edelim. Şimdi burada temel benzerlik olduğu için bakın şu kenarlarda şöyle yuvarlakla göstereyim. Bunlar da eşit parçalanacak. Burasının tamamı 8 birimdi. O zaman buraya 4 birim kalır. Burası da 4 birim olur. Peki burası dik değil miydi? Evet. O zaman şu AE'ye A dersem yani A'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi. A'nın karesi buradan ne gelecek? 16, 36. Buradan da A kare ne gelir? Toplam 52 gelir. Yani burası 52 nedir? 4 çarpı 13'ten 2 kök 13'tür. Bu bir dursun. Tabanı bulduk. Yüksekliği de biliyorum FE'yi. Üçgenin alanı neydi? Alan eşittir taban uzunluk çarpı yükseklik 3 birim bölü 2. Buradan da ne gelecek? Alanım 3 kök 13 birim gelecek. Dik prizmaların yan ayrıtları yükseklik olarak alınabilir. Bakın dikkat ederseniz şekilde de görüldüğü gibi şurası, bakın şurası bizim için bir yan ayrıttır. Aynı zamanda biz buraya ne diyebiliriz? H yani yükseklik diyebiliriz. Şimdi bize yine bir şekil verilmiş. Burada cisim köşegeninin hemen yazalım. Kök 170 olduğu söylüyor. Burası kök 170'miş. Tamam. Buradaki AC köşegeninde yani tabana ait köşegeninde kök 89 olduğu söyleniyor. Tamam. Ve ne diyor? Taralı alan diyor. Yani şurası da 45 birim kareymiş. Bunu da yuvarlak içinde alalım. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz bir bakalım. Bir kere biliyorum ki bakın şurası dik. O zaman ben şuraya A dersem ilk yapmam gereken hemen şu ifadeyi bir yazmak olacak. A'nın karesi artı kök 89'un karesi eşittir kök 170'in karesi. Şimdi burası ne oldu? A kare artı 89, ay düzeltelim 2 olsun burası. Eşittir 170 olacak. Burada A kare ne kaldı bize? 81 kaldı. A buradan ne geldi? A buradan 9 geldi. Bakın burası 9 santim. Yani şurası 9 santim. Burası A'ya eşit. Burası 9 santimse o zaman benim şu taban kenarım alandan dolayı yani 9 çarpı diyelim y eşittir 45 dersem y buradan ne gelecek? 40. Y buradan şurayı kapatalım. Y buradan 5 gelecek. Burayı bir silelim.
Y buradan ne gelecek? Bakın burası 5 gelecek. Burada tamam. Burayı da buldum. Burası da 5 santim. Bakın burası da 5 birim oldu. Şimdi burada yine bakın ne oldu? Dik üçgen oluştu. Yani ben ne yapacağım burada? Yine Pisagor yapacağım. Yani x'in karesi artı 5'in karesi eşittir kök 89'un karesi diyeceğim. Peki ne olacak burada? X kare artı 25 eşittir 89. X kare buradan ne gelir? 64 ise x buradan ne gelecek? Bakın 8 gelecek. Engen prizmanın köşe sayısı 2n, yüz sayısı n artı 2, ayrıt sayısı 3n olur. Köşe sayısı 12 olan bir prizmanın ayrıt sayısı yüz sayısından ne kadar fazladır bulalım. Bulalım. Önce köşe sayısını bir hemen yazalım. Köşe sayısı neydi formülü? Köşe sayısı. Köşe sayımız neydi? Köşe sayımız 2n'di. Peki yüz sayısı? Onu yazalım. Yüz sayısı. Bakın yüz sayısı da neydi? N artı 2. Devam edelim. Ondan sonra ayrıt sayısı. Onu da formülünü yazalım. Ayrıt sayısı. Bakın ayrıt sayısı neydi? 3n. Şimdi bunları kullanaraktan soruyu çözmeye çalışalım. Bize köşe sayısı bakın ne verilmiş burada? 12 verilmiş. O zaman yazıyorum. 2n eşittir 12 dersem n buradan ne gelir? N buradan 6 gelir. Peki ayrıt sayısı. Şimdi yüz sayısını yazıyorum. Yüz sayısı diyelim. Yüz sayısı neydi? N'in 2 fazlasıydı. 6 artı 2'den burası ne geldi? Burası 8 geldi. Şimdi sırada kim var? Ayrıt sayısı var. Ayrıt sayısı ne demiş? 3n demiş. 3 çarpı 6'dan ne geldi? 18. Ayrıt sayısı yüz sayısından ne kadar fazla? 18 eksi 8'den 10 fazla. Şöyle 10 diyelim. Şimdi burada taban alan eşittir. Tabandaki çokgenin alanı yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik. Bakın tabanım kimlerden oluşuyor? Bakın tabanım A, B ve C kenarlarından oluşuyor. Buradaki yüksekliklerin bakın ne olacak? H olacak. Buradaki yükseklik yine H olacak. Burası da H olacak. Yan alan o zaman ne olur? Bakın burası A çarpı H, burası B çarpı H, burası da ne olacak? C çarpı H. Bunların toplamını ben H parantezine alsam ne gelecek? A, B, C. Aslında ne yapacak? Bakın üçgenin çevresi çarpı yükseklikten elde ettim. Yani o zaman ben yanal alana tabanın çevresi çarpı yükseklik diyeceğim. Peki tüm alan dediğim nedir? Bakın tüm alan yanal alan. Yani şu yanal alanlar az önce söylediğimiz yerler artı taban alan. Taban alanda bakın şuradaki üçgen bir burada var bir de altta var. O yüzden ben burayı ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Yandaki şekilde verilenlere göre üçgen dik prizmanın taban alanı ve yanal alanı ve yüzey alanını bulalım. Şimdi taban alan. Bakın tabanla bakarsak taban dik üçgen. Taban alanı 3 kere 4 12, yarısına gelecek 6. Bakın taban alanını buldum. Taban alanı 6. Peki. Şimdi yanal alan. Yanal alan neydi? Hatırla. Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklikti. Şimdi tabanın çevresi nedir? Burası ne gelir? 4, 3 daha 7, 12. 12 çarpı yükseklikten ne gelecek? 84 gelir burası. Bu tamam.
Yüzey alanı, yüzey dedi bütün yüzeyin alanını soruyor bize. Onu da şöyle yazalım. Yüzey alanı. Yüzey alanı neydi? Yanal alan. Bakın yanal alan artı iki tane taban alan. İki tane taban alan. Şimdi benim yanal alanım ne geldi buradan? Bakalım 84 geldi. Buraya yazalım. Taban alanım ne geldi? 6 idi. 6 kere 2 buradan ne gelecek? 12 toplarsam ne olur burası? 96 birim küp olur. Bir dik prizmanın hacmi taban alanı ile yükseklik uzunluğunun çarpımına eşittir. Yanında yine bir şekil verilmiş bize düzgün altıgen olarak ve bu dik prizmanın, yani düzgün altıgenden oluşan dik prizmanın bize hacmini soruyor. Benim hacim formülüm neydi? Önce onu bir yazmak istiyorum. Bakın hacim V hacim diyelim. Hacim, şurayı kapatalım. V hacim eşittir taban alan çarpı yükseklikti. Peki. Şimdi benim burada taban alanında kim var? Düzgün altıgen var. Hemen düzgün altıgeni şuraya bir almak istiyorum. Bakın bir tane düzgün altıgen çizdim. Şöyle düzgün altıgenimiz olsun. Tamam. Ben biliyorum ki düzgün altıgen bakın içerisinde 3, 6 tane eşkenar üçgen barındırır ve buradaki açılar ne olacak? 60'ar derece olacak. Peki burası 2 santim ise buralar 2'şer santim, 2'şer santim olur. Ben hemen önce eşkenar üçgenin bir alanını bulayım. Eşittir 2 çarpı 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı sinüs 60 yani kök 3 bölü 2. Bu ikiler sadeleşirse eşkenar üçgenin alanı kök 3 geldi. Peki buradaki düzgün altıgenin alanı ne gelecek? Düzgün çokgenin alanı diye yazayım ben buraya. Yani düzgün altıgen 6 tane üçgenden oluştuğu için ne gelecek? 6 kök 3 gelecek. Peki ben hacmi nasıl hesaplıyordum? Hacim, bakın hacim eşittir taban alan çarpı yükseklikti. Şimdi taban alan ne geldi? 6 kök 3. Yükseklik nedir burada? 5 santim. Çarparsam ne gelecek? 30 kök 3 gelecek.